50 ton hediyeleri sayfanızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Yol yokuştu koştum sordum.
Yine hızlıca açıklayacağım, bilginiz olsun. Sizleri bugün çok bekletmeyeceğim.
Dertlerinde dolmadın mı yoksun?
Katılımlar oldukça yükseldi.
Dudaklarım kurur ben her gece dertleşince.
O yüzden yayında o kadar kişiyi bekletmeye gerek yok diye düşünüyorum.
Buldum gözlerinde ölmediyse yanmaz özledikçe ben yollarında pervane sordum.
Sinop'tan selamlar Ali abi. Aleykümselam kardeşim Bursa'dan.
Yarenimde kalmamış mı olsun?
Sizleri bekletmeyeceğim. Yeteri kadar kişi toplandığında açıklamaya başlayacağım arkadaşlar. O sıra sorularınız, merak ettikleriniz varsa cevaplayabilirim.
Dudaklarım kurur ben her
İyiyiz abi, sen nasılsın? İyisin inşallah. Vallahi Yusuf biraz hastaydım. Yavaş yavaş başladım. Vay kardeşim benim. Yalan AMK inanmayın yazmış. Hoş geldin.
ben
Canım benim ya, sağ ol, teşekkür ederim yalan dediğin için.
gökyüzüm sen, ayı düşürür o gülüşün, tek sözüm gel.
Selamünaleyküm abi yazmış. Aleykümselam kardeşim.
Saçlarında düğüm
Yalan mı çekiliş var? Tabii ya, kırık 11 biz yalan söylüyoruz kanka burada. Bize inanılır mı ya? Ve her yayına gelip böyle yalan yalan diyorlar işte. Ne yapalım, biz de takmıyoruz artık, saldık.
yaş gözümde,
Antep'ten selamlar. Aleykümselam Sabri.
yıldızlar dökülür sordum. Yarenimde kalmamış mı olsun?
Nasılsın kanka? İyiyim dostum, sen nasılsın?
Yol yokuştu koştum
Geçmiş olsun abicim yazmış. Eyvallah kardeşim. Yayın böyle bir 100-150 olduğu gibi başlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. GTA 5 iniyor. <laughs> Görmüş kral. Aynen kanka, iniyor ya. Kaç oldu?
özledikçe
Yan şeyden, yan ekrandan göstereyim bakayım. 38 GB falan olmuş da iner ya geceye herhalde.
mı olsun?
Oğlum hiç detayları da kaçırmıyorsunuz ha. Şşş.
Dertlerinle dolmadın mı yoksun? Dudaklarım kurur ben her gece yokluğunla dertleşince.
Reis, hediyelerin kaynağı nereden geliyor? Kardeşim hediyelerin kaynağı bizlerin sponsorları var. Böyle buralarda takip ettiğimiz sponsorlar. Onlar bize belli bir ücret veriyor. Yani onlar aralarında para toplayıp alıyor diyebilirim.
Tek sözüm gel.
Efendim süresi dolan çekilişlerin yorumlarını kapatın size zahmet demiş. Tabii ki kapatırız süresi olan çekilişlerin ama yani zaten kapatıyoruz dostum. Sadece ben yayınlara girmeden önce açıyorum.
Kalbimde büyüsün yaş gözüm,
O kadar parası var, free'leri kaçırmıyor. Oğlum oyuncu adamız. Oyuncu adam free'leri kaçırmaz.
yıldızlar dökülür.
Yani GTA 5 bulmuşuz şimdi, gidip paramı vereyim, ne yapayım, bedava alayım. Abi sen de mi GTA indiriyorsun? Aynen kardeşim, GTA indiriyorum. Abi çekilişlere katıldım, bana iş çıkmadı yazmış. Sağlık olsun kardeşim, zamanla çıkar be. Takip etmemiz gereken hesaplar sürekli değişiyor arkadaşlar. Sürekli değişmesinin sebebi sizlere 3 saatte bir, 1 saatte bir, günde en az 3 tane çekiliş yapabilmek içindir. Bilginiz olsun.
Of hadi ya. Bayağı iyisiniz, helal olsun yazmış. Eyvallah kardeşim. Abi gökten telefon yağsa bize anca tuşu düşer. <laughs> Zeynep yazmış, beni arıyor belki sistem. İnşallah seni arıyordur Zeynep. Üzgünüm Yusuf, alamam yayına, kimseyi almıyorum. Arkadaşlar sizlerin müsaadesi olursa ben çekilişi baştan şey yapacağım. Size de sıkıntı var herhalde, açıklamıyor. Baştan yollayacağım.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde kaç dert, kaçıncı rüya ve kaçıncı saften sen kaç.
Ben baştan başlatayım mı arkadaşlar?
Elinde canına bir canavar dokunur, çok güzelsin ama çalarım kokunu.
Siz isterseniz yapacağım.
Aşk bir okul
Ne çekilişi bu yazmış? Xbox ve PlayStation 4 çekilişi kardeşim.
çalarım kokunu. Seviyorum ateşten küle, günden güne ve güzden güle. Her gün her aşk içe vuruyor, gerek yok dile.
Kopyalayayım şunu bir daha hatta.
Sevda yolunda dar ağacının, olan olsun yitirme inancını. Olan olsun yitirmem inancımı. Ki zaten fani bir kiracıyım. Yoluna kurban olurum sümbülüm. Ama üzgünüm bitmiyor sürgünüm. İki noktaya varmıyor bir günüm. Sana çiçek bir
Şöyle tekrardan çekiliş gram diyorum arkadaşlar. Baştan açıklayacağım. Sıkıntı yok abi, olur abi yazmışsınız hepiniz. Teşekkürler.
istedik hor görünür. İki kalp tek gönülse zor gömülür. Derdim büyük ama yolunda planlar. Sana koşamam ayağımda pranga. Ama
Şöyle çekiliş yap diyoruz arkadaşlar. Yapıştı. Yine gözünüzün önünde kopyalayayım. Güveninizden yana sıkıntı olmasın.
olmayan bir şeye ısınmadım.
GTA 5 interneti yavaşladı. Duraklattım oğlum yayına girerken.
Güzel aşk yine
Yayında durdurdum. Yayın dışında indiriyorum. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kopyalıyorum. Yapıştırdım. Xbox ve PC4 diyorum. Kazanacak kişisi 2 diyorum. Yedek telli olsun diyorum ve çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. Şu an açıkladığım çekiliş 3 saatlik bir kişiye PlayStation 4, bir kişiye Xbox One arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bu derde bir büyük açasım var. İçip de kalbine kaçasımdan. Özlem bir çocuk sevgisi gibi. Uçurtma olup ne uçasım var. Kafalar dar aşkı bilmiyorlar. Ağrını artır dinmiyorsa. Namus bir kadının
Evet arkadaşlar, az önce muhtemelen sizlere sıkıntı oldu, hallettiler. Şu an bizden Xbox kazanan arkadaşımız Ercüment Tüpçü, PlayStation kazanan arkadaşımız ise Nil Duha 4 arkadaşlar. Eğer bu arkadaşlarımız gerekli sponsorları takip ediyorlarsa, ediyorlarsa kazandılar. Eğer etmiyorlarsa hakları Eren alt gs alt gs 1905 ve Hakan Akan 63 adlı arkadaşlarımıza düşer.
Eğer yukarıdaki arkadaşlarımız gerekli sponsorları takip etmiyorsa tekrarlıyorum. Hakları aşağıdaki arkadaşlara düşer. Şu an yeni yayına girenler varsa açıkladığım çekiliş dün atılan 3 saatlik bir kişiye PlayStation 4, bir kişiye Xbox One arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu da mı gol değil be? Ha, bu da mı gol değil yazmış Toprak Serkan. Elbet bir gün kardeşim. Sayfa güvenilir mi arkadaşlar diye sormuş 51 Emir Avza. Siz cevabını verin arkadaşlar isterseniz. Yani ben vermeyeyim, siz verin. Sayfamız güvenilir mi değil mi? Bizden Xbox kazanan arkadaşımız Ercüment Tüpçü, PlayStation 4 kazanan arkadaşımız ise Neil Duha. Eğer gerekli sponsorları takip ediyorlarsa. Diğer çekilişe geçelim yazmış atarlı bir genç. Geçeceğiz kankam. Başka çekilişi açıklayacağım tabii. Çekiliş kodumuz burada mevcut. Cekilisgram sitesine girerek kontrol edebilirsiniz. Şöyle tutayım. İsterseniz screenshot'ını alın. Yayından sonra Cekilisgram sitesinden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş tarihi de bakın arkadaşlar. Bugünün tarihi ve 50 son hediyeleri. Yine sizleri bekletmeden şuradan yeni sekmede açayım. Ben yayın sonu bunları screenshot'ını alıp kişilere ulaşacağım çünkü. Yeni sekmede açayım. Şu an açıkladığım çekiliş 12 saatlik 2 kişiye Samsung A10, 1 kişiye AirPods Pro arkadaşlar. Hemen açıklayacağım. Güvenilir ama evet güvenilir. Güvenilir ama çıkmasın, uzun zaman alacak. Güvenilir, güvenilir. Eyvallah dostum, sağ olun yani. Ben artık bu yayınlarda güvenilir diyenler için yapıyorum yayın. Yoksa hiç yayın yapasım yoktu açıkçası. Bir aralar çok modum düşmüştü. Artık böyle yalan falan diyenleri de gülüp geçiyorum. Çok da takmıyorum. Eyvallah Hamzam. Şimdi arkadaşlar 12 saatlik 2 kişiye Samsung A10, 1 kişiye AirPods Pro çekilişimizi açıklıyorum. Şöyle ben bir kere yenileyim.
Uzun oldu
Şöyle kopyaladım. Çekiliş yap diyorum. Cekilisgram sitesini kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Yapıştırdım. Samsung A10 2X ve AirPods diyorum.
olunursa öyle.
Kazanacak sayısı 3. Yedek talihli olsun diyorum ve çekilişi başlatıyorum arkadaşlar.
Aynı kuşlar, karanfiller.
Abi bazen ihtiyacı olanlara verseniz çekilişlerini diyorsun da öyle de herkesin ihtiyacı var şimdi. Herkesin kendine göre ihtiyacı var. Ben bunu nasıl şey yapayım? İyi bari siteyi düzeltmişler, hızlıca açıkladı. Bizden Samsung A10 kazanan arkadaşlarımız Berrin Gonca ve Semiz Kamil. Bu iki arkadaşımız bizden birer adet Samsung A10 kazandı arkadaşlar. Bizden AirPods Pro kazanan arkadaşımız ise Kevser Dimaç arkadaşlar. Eğer gerekli sponsorları takip ediyorlarsa. Eğer etmiyorlarsa hakları BRC alt Yavuz alt 36 Furkan Bozbey ve Mehmet alt Mehmet nokta CNBZZ adlı arkadaşımıza düşer. Tekrarlıyorum. Şu an açıkladığım çekiliş dün paylaştığım 12 saatlik 2 kişiye Samsung A10, 1 kişiye AirPods Pro çekilişi arkadaşlar.
Kazanan arkadaşlarımız bizden birer, ikişer adet, birer adet, ha ne saçmaladım. 4 tane verecek değilim ya. Birer adet Samsung A10 kazandılar bizden. Berrin Gonca ve Semis Kamil. Kevser Dilmaç ise bizden bir adet AirPods Pro kazandı arkadaşlar. Yedeklerimizde BRC alt Yavuz alt 36 Furkan.Bozbey Mehmet.cnvzz. Bugünkü çekilişlerim, açıklayacağım çekilişlerim bu kadardı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hızlıca bu yayından sonra 50 tondan hediyeler sayfama geçip orada da çekilişleri açıklayacağım. Oraya da gelmeyi unutmayın. Açıklayacağım çekilişler, tekrarlıyorum, bu kadardı. Yaklaşık 2 dakika daha falan yayında kalacağım. Sorularınız veya hakkımda merak ettiğiniz şeyler varsa cevaplayıp yayını kapatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sponsor sayısı arttı admin yazmış biri. Şu an hala artıyor arkadaşlar. Birazdan bir çekiliş paylaşacağız. Çekiliş paylaşıldığında o sponsorları takip edeceksiniz. Bakın yeniledikçe artıyor. Arkadaşlarımız takip ediyor sponsorları. Bu şeyin ama bunların sponsoru değil. Bunların sponsorları farklı.
Andım, bitti dedim, gitti halimden anla sandım. Haklı belki herkes kendi.
Artık sıcaktan pişmiş durumdayım arkadaşlar. Ben biraz dinlenip 50 tondan hediyeler sayfamıza yayına geçeceğim. Oraya da gelirseniz orada da çekilişleri açıklayacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Bir kusurum olduysa affola. Hayırlı günler dilerim.